Geleneksel on beşinci Alanya Noel Pazarı Alanya'da Aralık ayının en renkli etkinliği. Alanya, çok kültürlü yapısı sayesinde yılın her döneminde farklı etkinliklere ev sahipliği yapan özel bir Akdeniz şehridir. Her yıl Aralık ayında düzenlenen Alanya Noel Pazarı, bu kültürel çeşitliliğin en güzel yansımalarından biridir. Yerel halkın, Alanya'da yaşayan yabancıların ve şehri ziyaret eden misafirlerin yoğun ilgi gösterdiği bu etkinlik, Alanya'nın yalnızca bir tatil destinasyonu değil, aynı zamanda yaşayan bir şehir olduğunu bir kez daha ortaya koyar. iki bin yirmi beş yılında on üç ila on dört Aralık tarihlerinde düzenlenecek olan Noel Pazarı, Alanya'da Aralık ayı yaşamının sosyal ve kültürel açıdan ne kadar zengin olduğunu gösteren önemli bir organizasyondur. Alanya Noel Pazarı nedir? Alanya Noel Pazarı, farklı ülkelerden gelen toplulukların bir araya gelerek kendi kültürlerini tanıttığı, el yapımı ürünlerin, yöresel lezzetlerin ve geleneksel yılbaşı süslemelerinin sergilendiği bir etkinliktir. Özellikle Avrupa kültüründe önemli bir yere sahip olan Noel pazarları, Alanya'da Akdeniz ruhuyla birleşerek kendine özgü bir atmosfer oluşturur. Pazarda genellikle el yapımı hediyelik eşyalar, Noel süsleri ve dekoratif ürünler, ev yapımı tatlılar ve geleneksel yiyecekler, sıcak içecekler ve atıştırmalıklar, canlı müzik ve çocuklara yönelik etkinlikler ziyaretçilerle buluşur. on üç ila on dört Aralık Noel Pazarı neden bu kadar ilgi görüyor? Alanya'da düzenlenen Noel Pazarı, yalnızca yabancı topluluklara hitap eden bir etkinlik değildir. Yerel halkın da yoğun katılım gösterdiği bu organizasyon, şehirde yaşayan farklı kültürlerin bir arada ve uyum içinde yaşadığının güçlü bir göstergesidir. Daisy Homes Alanya olarak, Alanya'yı sadece gayrimenkul açısından değil, yaşam kültürüyle birlikte değerlendirmek gerektiğine inanıyoruz. Noel Pazarı gibi etkinlikler, şehirde yılın her döneminde sosyal hayatın devam ettiğini ve Alanya'nın güçlü bir yaşam alternatifi sunduğunu açıkça göstermektedir. Alanya'da yaşamayı düşünen, şehir hayatını yakından tanımak isteyen veya uzun vadeli planlar yapan herkes için doğru bilgi ve güvenilir destekle her zaman yanınızdayız.
Yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Bu